Ulu Ozan Fuzuli'nin hayatı. Fuzuli hakkında yazılan ve çizilenler derlendirildiğinde okumuş bir aileden geldiği ve aynı zamanda iyi bir eğitim aldığına şahit oluyoruz. Edebi yönün gelişmesinde Azeri şairi Habibi ve Ali Şir Nevai'nin kendisine büyük etkisi olmuştur. Fuzuli'nin Türkçe, Arapça ve Farsça dillerinde şiir yazacak kadar ileri bir dil bilgisine sahip olan Türkçe divanının ön sözünde uzun yıllarını akli ve nakli bilimleri öğrenmeye, hikmetli ve geometrik ile teknik bilgileri edinmeye harcadığını, hadis ve tefsir ile uğraştığını açıklar. Farsça divanın ön sözünde ise Fuzuli mahlasının neden seçtiğini anlatırken bu ismin başkalarının hoşuna gitmeyecek ve kimse tarafından kullanılmayacak bir kelime olduğundan dolayı seçtiğini belirtmiştir. Fuzuli kelimesinin manası işe yaramayan, gereksiz, anlamsız anlamına gelen Fuzuli sözcüğünün diğer bir manası da erdem, erdemlik anlamındadır. Türkçe, Farsça ve Arapça olmak üzere üç divanı mevcuttur. O zamanın sanat ile bilim dili Arapça ve Farsça olmasına rağmen Türkçe dilinde mükemmel şiir yazabileceğini öne sürmüş ve bunu kanıtlamıştır. Yol olarak on iki imama bağlılık yolunu seçen Fuzuli'nin Aliül Mürtaza'ya ve pak soyu Ehlibeyt'e duyduğu aşk ve muhabbetten onun vahdeti vücut ilkesine inanan bir inanç ile ilim şehrinin kapısına giden bir yolcu olduğu kesindir. Fuzuli, Ermişlerin Bahçesi adlı eserinde tüm peygamber ile Resullerin hak ve hakikat uğruna çektikleri çileleri, ödedikleri bedelleri anlatmış, Kerbela çölünde susuz ve mecalsiz bırakılıp haince şehit edilen Pir Imam Hüseyin'in çektiği çile ve hak yolunda ödediği bedel ile karşılaştırmıştır. Sonuç itibariyle hiçbir peygamberin ve nebinin bu yolda katlandığı çile, ödediği bedel Pir İmam Hüseyin'in katlandığı çile ve ödediği bedel ile kıyaslanmayacağını hatırlatmıştır. Kerbela belasında Şah Hüseyin kadrini artırıp ona halkın üstünde makam verdi. Kerbela'da o masum şahtan yücelik buldu, halk gözünde en ulu bir mertebeye erdi.
Fuzuli'nin bu dizelerinde ifade ettiği gibi insan inancı uğrunda Hazreti İbrahim, Hazreti İbrahim gibi ateş narına atılmayı, Hazreti Zekeriya gibi Hızır ile e, Hızar ile biçilmeyi, Hazreti İsa gibi çarmıha gerilmeyi, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed Mustafa gibi diyardan diyara sürülmeyi göze alabilir. Daha acısı, daha zor olanı yetmiş iki yakınını ve canından fazla sevdiği ev halkını, dostlarını zalimin zulmü altında cellat oklarının açtığı yaralardan akan kanları içerisinde görmek ve böylesi bir vahşet saçan zulüm, zulüme tahammül edebilmek ancak Pir İmam Hüseyin'e mahsus bir üstün nitelik olduğunu kendisine has bir dille anlatmıştır. Ve yine bir dörtlüğünde Velayet Şahin'in yuvasını yıkmaya Kerbela sahrasında kargalar hücum etmiş. Savaş av yerlerini aslan, aslanı saldırınca Fırat'ın hoş suyunu hep köpekler men etmiş der. Fuzuli ün salanlara övgü yazmaktan ziyade Pir Imam Hüseyin ve Kerbela katliamı hakkında duygulu beyitler ve hak ile batılın savaşındaki haksızların zulmünü doğru bir şekilde dile getirmesi, mazlumlara olan haksızlıkları doğru bir dille anlatması Fuzuli adını dünyanın birçok yerine kadar duyurmuştur. Fuzuli'nin Ermişler Bahçesi yapıtını okuyan İslam ve İslam olmayan tüm insanlar peygamber nesline yapılan bu vahşi zulmün aslını öğrenmelerini sağlamıştır. Emevi ve Abbasi hanedanlarının bu nesli pak soya karşı takındıkları insanlık dışı tavrın asıl nedeninin hak ile batıl ve mazlum ile zalim savaşı olduğunu anlayan insanlar Hazreti Muhammed'in ümmetine emanet ettiği ehli beytine yakından tanıyıp yanlış bildiklerinden kurtulmalarına ışık olmuştur. Diğer bir dörtlüğünde Riya Yezid oğlu Hur denen işten benim ki Ali Aba'nın ezelden aşıkıyım. Allah'a şükür olsun. Sadakatın yolunda Hüda'nın velisine hizmet edenlerdenim. Kanlar içinde kılıçla Şecaat zamanında alçak düşmana karşı belaları dökenim der. Böylece Fuzuli, Ehli Beyt'e yapılan zulmün üzerine örtülen perdeyi aralamıştır. bin dört yüz seneden beri Emevi ve Abbasi zulmünün aslını bilmeyenler Ermişler Bahçesi kitabını okuyunca karanlık çağın kalıntıları olan uydurma hadislerin ilimsiz, irfansız felsefenin pençesinden kurtulmuştur. Yedi Ulu Ozan arasında yer alan Fuzuli'nin asıl adı Mehmet bin Süleyman'dır. bin beş yüz dört yılında doğan Fuzuli, bin beş yüz elli altı tarihinde taun, veba, salgın hastalığına yakalanarak Kerbela'da Hakk'a yürüyüp ve bu şehirde toprağa verilmiştir. Aşkın muhabbetimle. Ehlibeyt yazarı ve Seyyid Seyfettin Ocağı evlatlarından Seyyid Hakkı.